Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkası Ekstra'yla sizlerle birlikteyiz. Buradan programımızın açılışında tüm emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Onlar bizim baş tacımız. Ee, iyi ki varlar. Teşekkür ediyoruz buradan tüm kadınlarımıza ee, sağladıkları güç ve destek için her zaman hissediyoruz. Ve bugün programımızda da iki tane misafirimiz var. Bir tanesi BUNGE Türkiye Pazarlama ve Ticari Pazarlama Lideri Doktor Pınar Nokay. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ve Ankon Danışmanlık Yönetici Ortağı Damla Tüzüner. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün e, zeytinyağının geleceğini, dününü bugününü de konuşacağımız bir program olacak. Kutsal bir ağaç diye e, hepimiz biliyoruz. Yıllardan beri, asırlardır e, çok kıymetli bir ağaç olarak hayatımızda ve meyvesiyle de e, şifa kaynağı diyebileceğimiz bir noktada çok hayati önem taşıyor gerçekten.
Evet.
Bir de ölümsüz ağaç diye biliniyor bir tarafı da var.
Evet, doğru. Hı hı.
E, burada bugün e, Komili'nin e, özellikle ağaçları koruma ve e, zeytinyağını bu topraklarda böyle daha sürdürülebilir, gençlere, çocuklara e, daha böyle farkındalığı yaratacak, öğretecek, eğitecek bir ekosistemi de yarattınız.
Evet. Hı hı.
Sizle başlamak istiyorum BUNGE olarak. Gerçekten çok e, önemli işlere imza attınız. Bir ürünün satışının ötesinde gerçekten bunu e, bir değer olarak alıp, koruyup bugünlere getirmek ve devamını da sağlıyor olabilmek adına da birçok çalışma yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet. Evet, evet. Ee, o, o teşekkür ederim yani sözlerin için.
Biraz dinleyelim sizden.
Ee, ona kuşaklar boyu yaşasın diye diyoruz biz e, aslında projelerimizin çatı ismine.
Süper.
Birkaç kez de sizin vesilenizle bunları daha detaylı anlatma fırsatı bulduk aslında. Ee, maalesef hani şu an yaşanan felaketlerden dolayı e, içimiz çok acıyor. Bu kan bitmiyor, yani bu acı bitmiyor.
Çok, çok, evet.
Ee, ama bizim hiçbirimizin hiçbir şey için durmadan çalışması gerekiyor. Bu anlamda da işte sürdürülebilirlik çok öne çıkıyor her anlamda. İşin doğa tarafı, bilgi tarafı, farkındalık tarafı, eğitim tarafı sürdürülebilirliğin bir parçası aslında.
Kesinlikle.
Zeytin için şunu söyleyebilirim. Zeytin ağacı insanla ilişki kuran çok önemli bir canlı ve bunu tarih boyunca en uzun sürdürebilen bir canlı. Şimdi bu canlının korumak için sadece onun kendisini doğa olarak, doğasını korumak yeterli değil. Aynı zamanda onu koruyanları da, ona bakanları da eğitmek, yetiştirmek gerekiyor.
İşin devamlılığı için kesinlikle.
Evet, işin devamlılığı için. Ee, ve aynı şekilde ülkemizin bir zeytin ülkesi olduğunu anlamak, bunun tarihsel değerini, kıymetini, yerüstü kaynağı olduğunu, bunu fark etmek çok önemli oluyor.
E, zeytin ağacı sadece meyvesindeki suyuyla, yani zeytinyağıyla bizi uzun yaşatan, sağlık veren bir ürün değil aslında. Kültürüyle de e, hepimizin e, birlikte yaşamasını sağlayan bir e, canlı. Dolayısıyla işte bütün bu e, yönleriyle değerlendirip bütün bu yönlerinin e, devamlılığını sağlayacak projeler üretmek gerekiyor. Biz e, bu noktadan baktığımız için belki e, senin de dediğin gibi çok fazla projeyi aynı anda e, takip ediyoruz. Tabii burada tek başımıza e, Komili olarak veya BUNGE olarak çalışmıyoruz.
Olsun, öncüsüsünüz yani bu işin neredeyse, değil mi yani ülkemizde?
Evet. E, kocaman bir takımız, e, muhteşem bir bilim ekibimiz var. E, sayısını söyleyemeyeceğim kadar çok değerli, kıymetli, saygın bilim insanlarıyla dünyanın dört bir tarafından.
Mutlaka.
E, üç kıymetli laboratuvarımız var birlikte çalıştığımız, TÜBİTAK da dahil buna. E, hocalarımızın sağladığı e, ortam ile, e, bilgi ile aslında e, bu sürdürülebilirliği besliyoruz e, yaptığımız projeleri. Bu projelerden bir tanesi E, E B R D e, ile birlikte yürüttüğümüz Ankon danışmanlığında birazdan Damla Hanım bahseder. E, Zeytin ve Zeytinyağı Enstitüsü'nün hayata geçmesi. E, belki bunu daha sonra e, daha yok, evet yoktu.
Yoktu değil mi böyle bir enstitü yani hiç?
Burada yaklaşık dört yüz seksen kadını e, hem organik zeytinyağı üretiminin artması, hem verimliliğin artması, e, hem de iklim pozitif yani e, uygulamaların öğretilmesi anlamında hem uygulamalı hem online hem e, aktif e, dersleri alarak e, onları yetiştirmek istiyoruz. Ve burada birinci önceliğimiz zeytinliği olan e, ama onu verimli kullanamayan veya zeytinliği var ama e, nasıl bakacağını bilmiyor vesaire.
Nasıl bakacağını bilmeyen de insanlar var yani.
Bu e, kadınlarımızı öncelikle e, verimliliğe ve bu sağlığı yaymaya katmak. Çünkü zeytin ağacı şöyle bir şey, Anıt Ağaç projesini biz her yerde anlatıyoruz. Sizin platformunuzda da anlatmıştık. Anıt ağacı anlamak, onu korumak e, ve e, devam ettirmek yaşamını bir süreç.
Bu anıt ağacını biraz açabilir miyiz yani? Anıt ağacını, yani izleyicilerimiz için de yani
Açalım. <laughs> Şimdi Türkiye e, sekiz bin beş yüz yıllık bir tarihe sahip zeytin ağacı. E, evet.
insanlığın varoluşundan <laughs> beri geliyor.
E, bunu aslında daha geriye de gidiyor ama hadi diyelim ki sekiz bin beş yüz yıl diyelim tarı, şeye, e, endüstriye, sisteme, ticarete katılmasıyla.
Tabii.
E, bu sekiz bin beş yüz yıllık serüveninde Anadolu toprakları e, anıt zeytin ağaçlarının çokluğuyla ve e, çeşitliliğiyle aslında dünyada birinci sırada, en öncü sırada. Fakat bunu kanıtlamak ve anlatmak gerekiyor ve göstermek gerekiyor.
E, sadece ağaçların korunması meselesi değil, e, ağacın sizle iletişim kurabilmesi için, insanlara bir şey anlatabilmesi için tanımının, hikayesinin de yazılması gerekiyor. Anlaşılması gerekiyor. Dolayısıyla biz birazcık aslında bunun örtüsünü kaldırıyoruz anıt ağaç projesiyle. Hangi ağaç, kaç tane anıt ağacımız var? Ee, yaklaşık üç yüz on tespit ettiğimiz anıt ağacımız var. iki bin on sekizden beri çalışıyoruz. Ee, zannediyorum bir buçuk yıl içerisinde tamamlamış olacağız tüm Türkiye'nin anıt ağaç haritasını.
Tüm Türkiye'nin bu söylediğiniz anıt ağaç sayısı ülkenin hangi bölgesinde? Yani Ege.
Ee, şimdiye kadar biz yaklaşık yirmi milyonun üzerinde ağacı tarayabildik.
Hmm.
İşte pandemi sebebiyle, gerçi pandemide de devam ettik ama pandemi sebebiyle ve sonrasında da böyle bir metodoloji yenilemesine ihtiyacımız oluyor. Çünkü e, teknoloji, bilim gelişiyor. Hani her şeyin e, adaptasyonu önemli bu tip projelerde. O yüzden onları hep check ederek e, gittiğimiz için e, şimdi bir buçuk yıl daha sürer zannediyorum. Bütün Türkiye'nin haritasını çıkarmış oluruz. Böylelikle de aslında bizim e, bu ağaçlarla olan ilişkimizi de tanımlamış oluruz. Bu ağaçların hikayesini yazmış oluruz diye düşünüyoruz ki bunları artık gelecek kuşaklara aktarabilelim. E, bu çerçevede yaptığımız bir diğer proje, belki daha sonra anıt ağaçların önemini buradan da görmekte fayda olur.
Hı hı.
E, Milli Eğitim Bakanlığı ile hazırladığımız proje. E, ben belki Damla Hanım ondan biraz bahsetmek ister.
Bu yeni bir proje mi?
E, bu üzerinde bir yıldır, bir yılı aşkın süredir çalışıyoruz.
Doğru. Çalıştığımız.
Evet.
Yani pandemi sürecinde çalışmaya başlandı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. E, e, aslında dört yaşından, yani okul öncesinden başlayarak e, yüksek öğret şeye kadar, liseye kadar aslında e, çocuklarımızı okullarda, evet ilkokul, ortaokul vesaire e, devam eden, e, onların müfredatlarına belki yansıyacak şekilde e, kaynak kitapları oluşturmak.
İlkokul, ortaokul çok önemli.
Bütün e, zeytinyağının sağlığı nedir, ağaç nedir, zeytin ağacı nedir, Türkiye burada neden önemli, Anadolu neden önemli, bunun tarihi nedir? E, bunları çeşitli yaş gruplarına farklı formasyonlarda anlatabilecek kabiliyette bir program geliştirmek aslında.
Doğru. Aynen öyle. Çünkü bu Pınar Hanım'ın da bahsettiği gibi e, okul öncesinden ele alırsak e, lise sonuna kadar her dört kademeyi öğretimde çocukları, öğrencilere e, ulaştırmak ve dolayısıyla öğrenciler aracılığıyla aslında evlere girmesini sağlamak. E, ebeveynlere, mahalle arkadaşlarına, herkese zeytin ve zeytinyağı kültürünün hak ettiği aslında bilinirliği, farkındalığı e, çocuklar kanalıyla, gençler kanalıyla tüm Türkiye'ye yaymak aslında amaç bir parça bu proje içerisinde.
Evet.
Başlangıç noktası Nerede başlıyor bu eğitimler? Nerede başlayacaklar?
Tüm Türkiye'de başlıyor.
Tüm Türkiye'de başlayacak.
Evet evet. E, dolayısıyla çünkü kulüplerimiz örneğin kullanacağımız kimi araçlar var. E, bir takım kulüpler kuracağız. İşte bu zeytin zeytinyağı kulüpleri kurulacak okullarda. Onların çünkü hitap ettiği öğrenci yaş skalası geniş.
Evet.
E, okul öncesi çocuklarımız için e, bir hikaye kitabı projemiz var. E, dolayısıyla bu hikaye, evet evet hikaye kitabı zeytin temalı olacak tabii ki.
Hmm, ne güzel.
Dolayısıyla o çocuklar hem bunu dinleyecekler, henüz okuma yazma bilmedikleri için öğretmenlerinden, anne babalarından dinleyecekler. Sonrasında bütün bunlar hazır, hazırlanmış olan kitaplar E B A'ya yüklenecek. Bir elektronik sisteme, Milli Eğitim Bakanlığı sistemine.
Evet, E B A sisteminde de e, yer alacağız.
Dolayısıyla oradan da bir şekilde öğrenciler dinleyerek de devam edecekler öğrenmeye. Bu gerçekten sadece okul öncesi için değil, ilkokul, ortaokul, lise çocuklarının da öğrencilerinin de farklı materyallerle, yardımcı el kitapları kanalıyla doğal ve kültürel miras olmasından tutun zeytinin, e, tarıma, e, beslenmeye, gıdaya, sağlıklı yaşama, e, tarihe, biyoçeşitliliğe o kadar farklı konuda aslında bizim yaşantımızın o kadar farklı alanlarında var ki bunu onların da fark etmesini sağlamak
Evet. Biyoçeşitliliği etkisi var.
Ya ne kadar güzel, yani tüketicinin sevdiği bir marka,
istiyoruz.
Hı hı.
sektöründe öncü bir markanın böyle bir şeye öncülük ediyor olması.
Evet.
Ee, yani çok kıymetli bir şey ya gerçekten.
Evet, yani konu zeytin olunca sadece kaliteli zeytinyağı üretmek, e, bunu sürdürülebilir kılmak, ulaşılabilir kılmak yeterli değil bence. Yani bunun mutlaka diğer cephelerini de koruyor ve yaşatıyor olmanız lazım. Bence bizim Komili'de felsefemiz o. Yani yüz kırk dört yıldır zaten bunu yaşatmaya çalışan, bu kültürü beslemeye çalışan e, bir marka. E, şimdi elimizde de gerçekten e, bütün dünyanın gıpta ettiği çok önemli bilgiler var. Bunları farklı yaş gruplarına e, anlatmamız gerekiyor. Bu bizim e, sorumluluğumuz aslında.
Tabii ki. Ya bunu bir sorumluluk olarak görmek de bence çok kıymetli ya.
E, bu bunu sadece şey...
Yani gerçekten o e, öğrenilmiş, araştırılmış önemli bilgileri aktarmak.
Evet, tabii. E, birçok kurum dediğim gibi hani belki bizim ile birlikte çalışan o kadar çok kıymetli insanlar var ki e, Milli Eğitim Bakanlığı, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın altındaki çeşitli daire başkanlıkları, hele e, Strateji Daire Başkanlığı e, çok gerçekten çok büyük bir emekle bizleri destekliyorlar, e, yardımcı oluyorlar. E, bunun dışında e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, bunların hepsiyle e, çok çeşitli farklı alanlarda birlikte çalışıyor, raporlar üretiyor, üzerinde çalıştaylar yapıyoruz bu konuların. E, bunun dışında tabii Ankon e, kalkınma danışman, yani danışmanlık anlamında bize bütün bu projeleri gerçekleştirirken çok ciddi bir bütün kadrolarıyla destek oluyor. Adeta bir köprü oluyor bütün bu <laughs> kurumlarla aramızda. E, çünkü bu işleri sahada yapmak e, Masada oturduğumuz ve hayal ettiğimiz gibi olmuyor.
Tabii ki.
E, tecrübeli ekiplerle gerçekleşebiliyor. Milli Eğitim Bakanlığı işi çok büyük bir proje. Bunun bir tarafı da e, bizim e, kalbimiz Ayvalık'taki Mutluköy'deki anıt ağacımızın, bin yüz yaşındaki anıt ağacımızın da yer aldığı eski bir e, taş okulumuzu renove etmekti.
E, Ayvalık'ta bu şehrin içerisinde diyebileceğimiz bir noktada mı bu ağaç?
E, yok, köyün içerisinde.
Köyün içinde.
E, evet, e, Milli Eğitim Bakanlığı sayesinde onların desteğiyle e, bir e, yaşam merkezi açma, köy yaşam merkezi açma
Köy Yaşam Merkezi, evet.
Yaşam merkezine gelmeden o kadar konuştuk.
fırsatı bulduk. Evet.
Şu güzel yeşil değerli ağaçlarımızı bir görelim. V T R'miz hazır.
Tabii.
İzleyebiliriz. Mutluköy'ü gördük mü filmde?
<laughs> bir, bir kısmını gördünüz.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Ee, çok çok muhteşem bir e, yer tabii ki. Ayvalık dünyada eşi benzeri olmayan bir yer. Biz de çeşitli vesilelerle, belgesellerle, hasatlarla tanıtmaya çalışıyoruz bu bölgeyi. Ee, ülkemiz...
O hasatlarınız da meşhur sizin. Biliyoruz onları da.
Evet, evet.
<laughs> Onu da bir dinleriz sonra vaktimiz kalırsa.
Evet. Tabii tabii inşallah. Şey, şöyle hasat aslında o da e, bütün e, bu şeyi, e, bu coşkuyu, bu festivali, bütün yıl hasatını beklediğimiz bu kıymetli ürünü e, hep birlikte kutladığımız e, bir festival gibi oluyor.
Evet.
E, gerçekten çok ilgi de görüyor, e, çok da bekleniyor. Bizim için aslında oradaki en kıymetli şey çiftçilerle bir arada olmak. Yani tedarikçilerle e, bir arada olmak. Çünkü bütün sene onun e, cefasını hep birlikte <laughs> çekiyoruz.
Tabii.
E, çekiyoruz denmez aslında. Çok keyif alıyoruz. Sonunda da onun coşkusunu yaşamak istiyoruz tabii ki. Ona, o coşkuyu yaşarken tabii çeşitli misafirlerimiz oluyor. E, bunu birlikte kutlamak istediğimiz. Böyle her şey bir zeytin işinde hep bir kardeşlik paylaşım var aslında. E, bu her cephesinde böyle.
Evet. Bereketi var.
Bereketi var.
<laughs>
Her cephesinde böyle. E, bu işte kıskançlık, birbirini kötülemek yok. Taraflar yok. Çünkü bu hem zeytin ağacına zarar veriyor, hem e, sektöre zarar veriyor, hem de yağın kalitesine zarar veriyor. Dolayısıyla biz burada çok hassasız. Yani bizim E, an, değer anlayışlarımızdan bir tanesi de bu. Belki evet.
Çok doğru. Biz aslına bakarsanız çok güzel bir noktaya işaret etti Pınar Hanım. Çünkü e, tamam biz bir danışmanlık ilişkimiz başladı, yıllardır devam ediyor ama aynı zamanda biz bir aile de olduk onlarla.
Evet.
Ve zaman içinde şunu fark ediyoruz. Gerçekten biz de büyük bir iştahla öğreniyoruz onlardan.
Zeytin insanları bir araya getirir.
Zeytin, zeytinyağını ve muazzam imece bir iş olduğunu
<laughs>
Evet.
gerçekten.
Evet.
Ve e, tabii sektör lideri Komili belki bunu yapması çok doğru olabilir ama umduğumuzdan, beklenenden çok daha fazla bir şekilde bütün diğer irili ufaklı tüm üreticilere, markalara sahip çıkıyor ve bir arada özellikle kalitenin altını çizerek e, yol alıyor. Bizim için çok değerli bir unsur bu. Yani bizim beraber yap, iş yaptığımız bir tarafta bunun, bu bilincin bu düzeyde olması çok önemli. Ee, az önce anlattı yine Pınar Hanım. Hani o Mutluköy harika bir yer, Ayvalık şahane bir yer.
Siz gördünüz tabii, gittiniz.
Tabii ki kaç kez elbette ki hasatta da bulunduk. Çok doğal olarak o bereketi, o muhteşem evet. e, cömertliği yaşadık orada gerçekten. Zeytin ağaçlarının inanılmaz e, verimliliğini gördük.
O bin yıllık ağacın e, zeytinyağından tattınız.
Tabii ki o bin yüz yıllık ağacın önüne gittik.
<laughs>
Orada konuşmalar yapıldı. Etrafında herkes o kocaman ağaca sarılmaya çalıştı. Kaç kişi bir araya gelip onu sarama, saramazsınız. O kadar kocaman güzel bir ağaç.
Evet.
Ama asıl önemlisi o hikayeleri dinlemek. Ee, bilim kurulu üyelerinden konuşmacılar, çok değerli hocalarımız vardı. Onlar konuşmalar yaptılar ve insan sadece bir ağaca bakmıyor o zaman. Yılları dinliyor orada. Bir geçmişi, tarihi dinliyor ve o zaman sorumluluk bilinci çok daha fazla katlanıyor.
Tabii.
Önüne, önündeki yıllarda bu toprağın insanıysak yapmak zorunda olduğumuz şeylerin neler olduğunu daha iyi anlıyor. Biz bunu hissediyoruz açıkçası. Dolayısıyla da bu bilinçle, bu farkındalıkla bu harika taş binayı Mutluköy içindeki köy yaşam merkezi haline getirilen eski köy okulunu,
Kaç yıllık bir yer o bu arada? Böldüm ama.
o doğrusu kaç yıllık bir bina bilmiyorum o bina ama çok eski bir
Çok eski
Çok eski değil mi?
binaymış. E, virane durumdaydı. Milli Eğitim Bakanlığımız sağ olsun onu e, şahane bir şekilde yeniledi.
Yenilediniz, yenilendi mi? Hmm.
Dolayısıyla Komili ile beraber e, bizler içeriğini geliştiriyoruz. Bir eğitim programı içeriği geliştiriyoruz ve dolayısıyla Köy Yaşam Merkezi kanalıyla bu sefer de yediden yetmişe sadece Mutluköy insanlarına değil, e, gençlerine, çocuklarına, e, orta yaşlılarına değil, artık yaşlı yok malum, e, tüm Ayvalık ve civarına hitap edecek olan bir merkez.
Balıkesir bölgesi aslında, evet.
Balıkesir tümüyle Edremit'ten Gömeç'e neresi olursa orada çok farklı bir takım atölye çalışmaları yapılacak. Açık kapı sanat atölyelerimiz olacak. Bir takım farklı farklı başlıklarda kültürel mirastan arkeolojiye, zeytinyağından doğal olarak işte tadımından tutun, işte mutfak ve sağlıklı yaşama, e, ne bileyim çocukların ilgisini çekebilecek pek çok A'dan Z'ye doğa keşiflerine.
Ne kadar doğurgan bir konu değil mi zeytin? Yani nereden nereye götürüyorsunuz yine?
Tamamen öyle. Aynen. O zincir hiç tükenmiyor. Bir, bir halka diğerini getiriyor. Dolayısıyla gerçekten orada e, Mart ayı içerisinde başlayacağız. Bu ay başlama ayımız orada. Evet, o yüzden de bunun da müjdesini buradan verebiliriz.
Ne kadar güzel ya, süper.
E, birbirinden e, kıymetli Öğretmenler, eğitmenler, çok farklı konunun uzmanları, aynı zamanda atölyeleri yürütecek olan uzmanlarımız İstanbul'dan tutun Antalya'ya pek çok, Türkiye'nin pek çok yerinden gelip buraya hizmet etmek için yola düşecekler. Bu da çok güzel bir şey. Yani bu amaca, burada bir ülkü birliği var gerçekten.
Çok değerli canım.
Bir ideal için birleşmiş kocaman giderek büyüyen halka bir aile var. Biz o yüzden içinde olmaktan ve böyle bir e, süreçte yol arkadaşlığı yapmaktan çok mutluyuz kendileri.
Böyle yüzümüz gülüyor. Yani şey de Mutlu Köy'de ne kadar güzel bir isim ya.
Çok güzel,
<laughs> Evet.
Yani hani
çok güzel. Orada ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Güner Beyler, İl Milli Eğitim Müdürümüz Ali Beyler, bütün ekip son derece aynen.
Evet, bütün yerel yönetimlerle de birlikte bir çalışıyordu.
Hem bakanlığımızın büyük desteği tabii ki elbette onların zaten vizyonuyla oluştu ama özellikle yerelde de olağanüzeri bir destek karşısındayız.
Evet.
Dolayısıyla bizler de hep beraber bir olarak, bir ekip olarak bir sonuca gitmeye çalışıyoruz. Çok mutluyuz o yüzden.
süper valla.
Evet, bizim için gerçekten kıymetli projeler bunlar. Elbette tabii hani e, sadece sürdürülebilirlik veya kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yapmak e, dışında da bütün bir endüstriyi besleyen aslında e, işlere imza atmak gerekiyor. E, bizim kuşaklar boyu yaşasın diye dememizin sebebi aslında bu her e, her bir ayağını, her bir sac ayağını nasıl gördüğümüzü anlatmak. Yani doğa bunun bir parçası, insanlar bunun bir parçası, topluluklar, kültür ve miras bunun bir parçası. E, bütün bunları e, harmanlayan e, ve onların dünyasına, hayatlarına, sofralarına e, böyle kolayca bir anlayabilecekleri şekilde getirebilmek için de çalışmalar yapıyoruz. İşte siz biliyorsunuz lezzet seyahatnameleri, Ömür Akkor'la yaptığımız Komili lezzet seyahatnameleri.
Çok çok güzel.
Çok çeşitli e, farklı e, insanlarla, şeflerimizle, e, beslenme uzmanlarımızla yaptığımız videolar, çalışmalar. Bunların hepsinden aslında her biri kendi alanında uzman insanlar olduğu için bunların her birinden de faydalanarak yine eğitim platformlarına da destek olacağımız e, şeyler e, yaratıyor olacağız, içerikler yaratıyor olacağız. Yani ben burada şöyle düşünüyorum.
Bu proje özelinde mi yoksa farklı konularda mı?
Milli Eğitim Bakanlığı projesinde de e, aynı şekilde, enstitüde de aynı şekilde.
Evet.
Burada yapmaya çalıştığımız şey aslında e, bizim Komili olarak elimizdeki bilgiyi, içeriği farklı kitlelere farklı şekillerde gösterebilmek ve anlatmak. Bunun yöntemleri farklı olur. Kimi zaman lezzete odaklanıp yapabiliyorsunuz. Mesela sağlığı, kaliteyi, Anadolu mutfak kültürünü, e, çeşitliliği, biyoçeşitliliği buradan anlatabiliyorsunuz. Kimi zaman bir <clears throat> hikaye, bir masalla, bir eğitimle anlatabiliyorsunuz.
E, kimi zaman bir videoyla, e, belgesellerle gösterebiliyorsunuz. Aslında bu çeşitliliği görmek, e, o tüketicinin de insanın da günlük yaşamının içerisindeki o spot bölünmüş, parçalanmış, atomize olmuş anlarına bir şekilde girmek demek oluyor.
Kesinlikle çok doğru. <laughs>
E, o oraya girebilmek için e, ve oraya gerçek bir bilgi sunabilmek için, yani boş bir bilgi değil. E, biliyorsunuz bu green washing dedikleri şeyi yapmamak, gerçekten green deal yapmak, yani gerçek bir anlaşmayla, gerçek bir kontratla, hani evet ben gerçeğim senin karşına, gerçek bir şey söylüyorum diyebilmek için çok çalışmak gerekiyor.
Evet. Yeşil mutabakatla aynen.
Kesinlikle.
Ve bu sürecin sonunda üstelik şöyle bir noktaya da geliyoruz. Yani bunu bu kadar gerçek bilgiyle doldurmak aslında üzerinde yaşadığımız toprakların, Anadolu'nun e, dünya üzerindeki biricikliğini de işaret ediyor.
Evet.
Gerçekten zeytinin beşiği, anavatanı ve bunu artık bilimsel verilerle kanıtlayabiliyoruz.
Evet.
Hani şimdiye kadar hep söylenirdi tabii işte bu topraklarda falan ama şu anda polen mekanizmalarından tutun, hani bir polenden nerelere varıyoruz?
Evet.
Biz bun, bütün bunları yine hocalarımıza yakın çalışmalarla keşfediyoruz. Ve bütün bunların ortaya çıktığı o sürece tanıklık etmek de başka bir şey. Şunu şuraya getiriyor insanı. Benim topraklarım Anadolu biricik ve ben bununla gurur duymalıyım, sahip çıkmalıyım. Başka bir yurttaşlık bilincine de getiriyor. Dolayısıyla ayrıca minnettarız bu sürece.
Doğru.
Peki.
Evet.
Ben e, hem size, Komili ailesine hem Ankon ailesine bu e, güzel projeyi e, hayata geçirdiği için ve arkada emeği geçen tüm e, ekiplerinizin e, vallahi ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Teşekkür ederiz.
E, çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür
Çok
Biz çok teşekkür
ederiz. Çok sağ olun.
keyifli bir program oldu, çok yararlı bir program oldu.
ederiz.
E, şifalı bir program <laughs> oldu. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.